Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Benim adım Mustafa Emir. 9 yaşındayım. Adım Para'dan gelen kargomu açacağım. Kargom 2 gün önce sipariş ettim. Bir gün geldi. Açabilirsem açtım. Oyun sipariş, Jenga sipariş ettik. Şöyle. Evet. Dizelim.
Kaç parça oyunumuzda, kaç parçamız var?
54 adet parçamız var.
54 parça değil mi?
Evet. Önce bunların düzleminde oynanması lazım. Ve böyle üçlü dizilecek. Bir böyle bir de böyle dizilecek. Evet.
Başka bir şey yok mu paketimizin içerisinde?
Başka içinde bir şey var. Şöyle zarflar var.
Ne var?
Zarf var, onu okuyayım size. Tebrikler, bu ödül için adım attım ve kazandım. Güzel günlerde kullanman dileğiyle.
Bu arada Adım Para'ya çok teşekkür ediyoruz. Bize hediyemizi gönderdiği için. Oğlum bu oyunu istemişti. Ben de aldım. Çok çok teşekkür ediyoruz Adım Para'ya. Evet, ben de heyecanlıyım. Bugün bizim ilk videomuz olduğu için. İnşallah daha güzel videolar çekeceğiz sizler için. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarak
Bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Evet. Hediyemizi beğendiniz mi bu arada? Bizlere yorum yaparsanız çok seviniriz.
Biz çok beğendik.
Biz beğendik. İnşallah bir sonraki videoda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.